Merhaba arkadaşlar. Dersimiz uzunluk ölçüleri. Birinci video. Şimdi uzunluk ölçülerinde bilmen gereken şeyler var. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Tam ortada metre var gibi düşünebilirsin. Burada üç birim vardır. Hemen altında yine üç birim vardır. Kısaltılmış olarak çıkacak bunlar karşına. Kilometre yazılmayacak. K M yazılacak. Hektometre H M yazılacak. Dekametre D A M yazılacak. Metre M, desimetre D M, santimetre C M, milimetre M M olarak yazılacak. Şimdi aşağıya doğru indikçe sürekli onunla çarpacaksın. Aşağıya doğru indikçe çünkü birimler küçülecektir. Yukarıya doğru çıkarken de ona bölmen gerekiyor. Mesela ilk sorumuzdan başlayalım. bir kilometre kaç? Hektometre, H M hektometreydi. Bak bir birim bir basamak aşağı indin mi? İndim. Bir basamak aşağı indin. O zaman buraya ne yazacaksın? on hektometre olacaktır. bir kilometre kaç? Dekametredir. Kaç basamak aşağı indin kilometreden? bir, iki basamak aşağı indin. O zaman burası yüz olacaktır. yüz ile çarptın. bir kilometre kaç metredir? Kaç basamak iniyorsun kilometreden? bir basamak indin. Bir basamak daha, bir basamak daha metreye geldin. üç basamak indin. O zaman bin ile çarpacaksın. Burası bin metre oldu. bir çarpı bin, bin metre. Öyle düşün. Metreden santimetreye gideceksin. Bak şimdi. Metredesin, santimetreye gideceksin. bir, iki. iki basamak aşağı indin. O zaman yüz ile çarpacaksın. bir çarpı yüz, yüzdür. O zaman yüz santimetre diyeceksin. Şimdi bir metre kaç desimetre? Metreden bakıyorsun desimetre. Bir basamak aşağı indin. onla çarpacaksın. on desimetre. Sonra bir desimetre kaç milimetredir? Kaç basamak aşağı ineceksin? Desimetreden santimetre, milimetre. iki basamak aşağı indin. yüzle çarptın. yüz milimetre oldu. bir metre kaç milimetredir? Şimdi metreden milimetreye gideceksin bak. Bir basamak aşağı indin. Bir basamak, bir basamak daha. Üç basamak. Yani binle çarpacaksın. bin çarpı bir, bin milimetre oldu. on iki santim kaç milimetredir? Santimdesin, milimetreye gideceksin bak. Bir basamak aşağı ineceksin. O zaman onla çarpman gerekiyor. yüz yirmi milimetre. iki yüz santim kaç milimetre? Santimden milimetre. Yine bir basamak aşağı ineceksin. onla çarpman gerekiyor. iki bin milimetre olacaktır. bir kilometre kaç santimdir? Şimdi kilometresin santimetreye gidiyorsun. Bir basamak gittim, bir basamak, bir basamak, bir basamak, bir basamak daha kaç oldu arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş basamak aşağı indin. O zaman yüz bin santimetre demen gerekiyor. yüz binle çarpman gerekiyor. Bir neydi bunları? Dekametre kaç santimetredir arkadaşlar? Santimetreye gideceksin. Bak buradan bir, iki, üç basamak aşağı indin. O zaman bin ile çarpman gerekiyor. bin santimetre. yirmi bir santim kaç milimetredir? Santimetredesin milimetre bir basamak aşağı ineceksin. Yani onla çarpman gerekiyor. iki yüz on milimetre. yüz yirmi beş desimetre kaç milimetredir? Desimetre milimetreye iki basamak aşağıya bak. Buradasın. bir, iki. iki basamak aşağı inmek demek yüzle çarpmak demekti. O zaman on iki bin beş yüz milimetre oldu. Son sayı, soru bu soruda. on altı metre kaç santimetredir? Şimdi metredesin, santimetreye bak. bir, iki. iki basamak inmek demek yüzle çarpmak demekti. O zaman buna bin altı yüz santimetre diyeceksin. İkinci sayfaya geçtik şimdi. Benzer sorular beş kilometre kaç santimetredir? Şimdi sen neredesin? Kilometredesin, santimetreye gideceksin. bir, iki, üç, dört, beş. beş basamak aşağıya indin. O zaman şöyle yazman gerekiyor. Desimetreden santimetreye gidiyorsun. Bir basamak aşağıya indin. onla çarptın. kırk santimetre. Metreden milimetreye bir, iki, üç basamak aşağı indin. O zaman bin ile çarpman gerekiyor. Kilometreden metre. bir, iki, üç basamak aşağı indin. on iki bin metre olacaktır. bin ile çarptın. on sekiz metre kaç santimdir? Metreden santim. bir, iki basamak indin. bin sekiz yüz santim diyeceksin. Santimetreden milimetreye gidiyorsun. Evet, santimetreden milimetreye gördüğün gibi bir basamak indin. Ne oldu? bin sekiz yüz milimetre oldu. Şimdi bin metre kaç kilometre? Bak yukarıya çıkıyorsun, o zaman bölmen gerekiyor. Kaç basamak yukarıya çıkacaksın? bir, iki, üç. O zaman bine bölmen gerekiyor. Burası bir kilometre olacaktır. bin sekiz yüz metre kaç dekametredir arkadaşlar? Bak metreden dekametreye bir basamak çıkıyorsun. ona böldün o zaman. yüz seksen dekametre oldu. yedi bin milimetre kaç metredir? Bak milimetreden bir, iki, üç. üç basamak yukarıya çıktın. bine bölmen gerekiyor. yedi metre oldu. bin dokuz yüz santim kaç metredir? Santimden metre. bir, iki basamak yukarıya yüze bölmen gerekiyor. on dokuz metre.
Santimden desimetreye. Evet, santim desimetre bir basamak yukarıya çıktın, ona bölmen gerekiyor. on iki desimetre oldu. yüz santim kaç metredir? bir, iki. Gördüğün gibi iki basamak yukarıya çıktın. yüze böldün o zaman. Burası da bir metre olacaktır. Üçüncü sayfa. Desimetreden metre yukarı mı çıkacağız aşağıya mı? Önce ona bakalım. Bak desimetre desin metre yukarıya çıkacaksın. ona bölmen gerekiyor. Bir basamak yukarıya çıktın. on altı metre diyeceksin. bin sekiz yüz santim kaç metredir? Bak santimetreden metreye gideceksin. Yukarıya çıktığın için bölme işlemi vardır. bir, iki. iki basamak yukarıya çıktın. O zaman buraya yüz seksen metre demen gerekiyor. Milimetreden santim. Evet, bir basamak yukarıya ona böldüm. on beş santim oldu. bin seksen metre kaç dekametredir? Bak bir basamak yukarıya çıktın, ona bölmen gerekiyor. yüz sekiz dekametre diyeceksin. bin iki yüz dekametre kaç kilometredir? Dekametre desin iki basamak yukarıya kilometre. bir, iki. O zaman yüze bölmen gerekiyor. on iki kilometre olacaktır. Metreden kilometreye yukarı çıkıyorsun. bir, iki, üç. O zaman bine bölmen gerekiyor. bir kilometre diyeceksin. Evet, bir milyon milimetre kaç kilometredir? Bak milimetre desin, kilometreye çıkacaksın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı basamak yukarıya gittim. Bunu o zaman altı sıfırda gidecektir bölme işlemi yaptığında. Burası yine bir kilometre oldu. Şimdi bin dekametre kaç kilometredir? Bak dekametre desin bir, iki, iki basamak yukarıya yüze bölmen gerekiyor. on kilometre diyeceksin. bir milyon milimetre kaç hektometredir? Milimetre desin bir, iki, üç, dört, beş diyeceksin değil mi arkadaşlar? beş basamak yukarıya çıktım. Bu beş tane sıfırını kaybedecektir o zaman. on hektometre diyeceksin. on bin sekiz yüz hektometre kaç kilometredir? Hektometre desin kilometre bir basamak yukarıya ona bölmen gerekiyor. bin seksen kilometre diyeceksin. yüz yedi metre kaç santimdir? Bak metreden santim aşağıya iniyoruz. Çarpacağız o zaman. Evet, santimetre, desimetre, santimetre. yüzle çarpman gerekiyor. O zaman on bin yedi yüz santim, santimetre olacaktır. bin dokuz yüz yirmi desimetre kaç metredir? Desimetre, desimetre bir basamak yukarıya ona böldün. yüz doksan iki metre demen gerekiyor. Ee, yirmi üç metre kaç santimdir? Bak şimdi metreden santime gidiyorsun. bir, iki, iki basamak aşağıya. O zaman yüzle çarpman gerekiyor. iki bin üç yüz santim dedin. yedi yüz bir santim, yedi yüz bir santim kaç milimetredir? Bak santimetre desi milimetre bir basamak aşağıya. O zaman şöyle bir görüntü oldu. Şimdi bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda hemen devam ediyoruz.